Videoya başlamadan önce size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'tan inşaatçı üstünde e, savaşlar yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Clash of Clans'ta uzun süredir savaş yapmıyorum. İnşaatçı üstünde arkadaşlar. Normal savaşlar yapıyorum. Şimdi bunlar neyle dalsak? Nereden girsek daha doğrusu? Buradan gireceğim ben ya. Oha ya, de bomba patladı. Neyse tamam. Arkadaşlar biliyorsunuz e, Clash of Clans'a güncelleme geldi. İnşaatçımız dev oldu arkadaşlar. İnşaatçı gitti arkadaşlar. Şu belediye yıksak güzel olur arkadaşlar. İnşallah gideceğiz. Evet arkadaşlar yıktık. İki yıldız. Güzel. Rakibin alamayacağını düşünüyorum. İnşallah alamaz. Şu an ilerliyoruz. Güzel. Güzel. Güzel arkadaşlar. İki yıldız altmış beş. Güzel. Şimdi adamı izleyelim. Adamı izlemeden önce şöyle yapalım. Bir dakika. Şunu hızlandıralım. Tamam. Aa yendi. Ben aslında neyse. Bir dakika. Şimdi buradan ne yaptırsak? Baba yaptıralım mı? Yok. Dev dev. Dev iyidir arkadaşlar. Tamam. Dev basacağım arkadaşlar yeterse. Oho, savaş makinesi. Bas taş ya. Geç şimdi. Savaşları arkadaşlar. Çoklamandan gireceğim arkadaşlar. Şurada dev bombam var herhalde. Bir dakika, şu boşluk var. Tamam, güzel. Şöyle bir tane dev bak bırakacağım. Dev bombayı bulduk arkadaşlar. Bu güzel oldu. Tamam. Şimdi devlere bırakalım. Şöyle de arkasından okçular. Şöyle savaş makinesi. Ya okçular nereye gidiyor ya? Abi yaptığına bakar mısın? Al, hepsi de ölecek şimdi. Aa, ölmedi. Tamam, devlere vuruyor arkadaşlar. İyi oldu bu.
Güzel arkadaşlar. Şu an belediye yıkarız. Herhalde. Okçular on seviye arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, e, inşaatçı oyunu, e, inşaatçı savaşından hiç savaş yapmıyorum. Sıkıldım artık. Artık. Birinci köyden savaşıyorum. Ve arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum. Bunun nedenini boş ver arkadaşlar. Tamam. Çıkalım ya. Arkadaşlar okçu kırıp çıkı açıyorum. Evet arkadaşlar. E, okçu işçi deposunu kırdı. Kazandık. Güzel. Bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakacağım. E, yeter ya. Evet arkadaşlar yeter. Güzel oldu. Şimdi buradan gireceğim. Okçular iyi iş yapıyor arkadaşlar. Ombreye basarım ama basamıyorum. Şu an şahlavan vursun ölsün artık. Hayvan gibi vurdu. Tövbe estağfurullah. Okçular çok arkadaşlar. Şu an tuzak çıkmasa çok iyi olacak. Ve çıkmadı. Bu köyü üçleyebiliriz. Üçleme garantisi var arkadaşlar. İki yıldız güzel. Dırım dırım. Evet arkadaşlar üç yıldız alacağız. Büyük ihtimal. Evet üç yıldız güzel. üç yıldız aldık arkadaşlar. Arkadaşlar kıyı üçleyip geliyorum. Evet arkadaşlar üç yıldız aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ezan okunuyor. Ses karıştırırsa kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Ezanla ses karışıyorsa hemen bir maçımı da yapalım. Evet. Adam bayağı bir sağlam arkadaşlar. Bunu kabul ediyorum. Ee, bunu buradan atacağım. Bunu buradan atacağım. Tamam şimdi buradan da alacağım.
Okçular e, çoklamana gidince ölüyor arkadaşlar. Ölmesin ama. Ya bak bak bak. Görüyor musun arkadaşlar? Yaptığına bakın ya. Vallahi arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Güncellemede okçular salaklaşmış. İyice salaklaşmış yani. Gerçekten yani. Ya kapat ya kapat. Yenildik zaten. Hadi son. Taram. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bu köyün üçlenebilir. Bu arada çok ses çıkartıyorum. Abi çok şey yaptım ya okçu. Hadi fırında kırın. Hadi lan. Hadi aslanlar. Helal dur lan. Sen ne ara öldürdün? Abi okçumuz bitti ya. Üçlenmeyebilir. Şuradan da okçular atalım. Okçular ölmesin. Tamam dev bomba patladı. Güzel. En azından okçular ölmedi. Okçular önemli arkadaşlar. Savaş makineye bak ya. Evet arkadaşlar. Savaş makinesi bir yıldız alır. Alabilir inşallah. Yok ya alamaz. Evet alamadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İnşallah yenilmiştir. Yes. Bir daha arkadaşlar on milyon oldu. Evet. dokuzda basmaya hazır mıyız arkadaşlar? Bir dakika. Tamam. Basabilir miyiz? Hadi arkadaşlar. Hazır mısınız? Ve bastım. Neyse arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkürler ve bay bay.